Herkese merhaba. Bugün Ahmet Ümit'in en çok konuşulan romanlarından biri olan Yırtıcı Kuşlar Zamanı'nı masaya yatıralım istiyorum. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece bir polisiye roman değil. İçinde hafıza var, adalet arayışı var ve günümüz Türkiye'sine dair çok çarpıcı bir portre var. Hazırsanız bu derin sulara birlikte dalalım. Hikaye, Ağva yakınlarında yaşanan büyük bir toprak kaymasıyla başlıyor. Sanki doğa, ben bu sırrı daha fazla içimde tutamam diyor. Ve o kayan toprağın altından ne çıkıyor dersiniz? Yıllardır orada gömülü olan bir iskelet. Hem de kafatasında koca bir kurşun deliğiyle. Anlıyoruz ki bu öyle yeni bir vaka değil. Tam yedi yıl önce işlenmiş, üstü kapatılmış, belki de unutturulmaya çalışılmış bir cinayet dosyası bir anda yeniden açılıyor. İşte işlerin çığırından çıktığı yer tam da burası. Başkomiser Nevzat için bu soruşturma bir anda kişisel bir kabusa dönüşüyor. Neden mi? Çünkü gelen balistik raporu akıl almaz bir gerçeği ortaya koyuyor. O kurşun Nevzat'ın kendi beylik tabancasından çıkmış. Şimdi bu imkansız gibi görünen denklemi çözebilmek için önce kahramanımızı, yani Başkomiser Nevzat'ı ve onun paramparça olmuş geçmişini anlamamız gerekiyor. Nevzat yedi yıl önce ailesini korkunç bir saldırıda kaybetmiş bir adam. Bu travma o kadar ağır ki doktorlar çareyi elektroşok tedavisinde bulmuşlar. Bu tedavi onu bir şekilde hayata döndürmüş belki ama karşılığında çok ağır bir bedel ödemiş. Anılarının en kritik parçasını ondan çalmış. Yani tam da bu cinayetin işlendiği döneme dair hiçbir şey hatırlamıyor. İşte Nevzat'ın iç dünyası tam olarak bu. İkiye bölünmüş bir zihin. Bir yanda kanıt ne derse onu yapan, adaletten şaşmayan o bildiğimiz efsane dedektif var. Diğer yanda ise hafızasındaki o kapkaranlık boşluklar yüzünden acaba katil ben miyim diye kendini yiyip bitiren, yaslı ve belki de suçlu bir adam. Romanın bir yerinde Nevzat'ın o ruh haline bu cümle o kadar güzel özetliyor ki, ailesini kaybettikten sonra öyle bir çöküş yaşamış ki hayata dair her şeyden vazgeçmiş. Hatta doktoru ona unutmak iyileştirir demişti. İyi ama ya adalet için hatırlamak gerekirse? Ama sanmayın ki Nevzat'ın tek derdi bu eski iskelet. Aslında farkında olmadan aynı anda çok daha büyük, çok katmanlı bir savaşın ortasına düşüyor. Olay şu, Nevzat bir yandan kendi geçmişiyle, hatta belki de kendi suçuyla yüzleştiği bu yedi yıllık soğuk dosyayı çözmeye çalışıyor, diğer yandaysa günümüzün en büyük belalarından biriyle, yani metamfetamin ticareti yapan uluslararası bir mafyayla mücadele etmek zorunda kalıyor. Ve en başta birbirinden tamamen bağımsız gibi görünen bu iki cephe, soruşturma derinleştikçe tehlikeli bir şekilde iç içe geçmeye başlıyor. İşin içine devlet içindeki suç ortakları, güçlü avukatlar giriyor ve Nevzat kendini kendi anılarının karanlık dehlizlerinde kaybolmuş buluyor. Şimdi isterseniz biraz olayın polisiyesinden çıkıp romanın asıl meselesine, tam kalbine inelim, hafıza ve unutma kavramları.
Kitabın bütün derdini belki de tek başına özetleyen o slogan, Ahmet Ümit burada bize şunu soruyor: unutmak her zaman iyileştirir mi, yoksa bazen en büyük katil unutmanın ta kendisi mi? Ve burada karşımıza çok önemli bir kavram çıkıyor. Unutturma. Bakın, bu Nevzat'ın yaşadığı gibi kişisel bir hafıza kaybı değil. Bu, bir toplumun kolektif hafızasını silmeye yönelik bilinçli bir eylem. Yani geçmişteki büyük suçların, faciaların, yolsuzlukların üzerine yeni gündemlerle örtmek ve sorumluları cezasız bırakmak demek. İşte aradaki o devasa fark bu. Nevzat için unutmak, doktorunun yazdığı bir reçete, travmayla başa çıkmak için tıbbi bir çareydi. Ama roman bize gösteriyor ki toplumsal unutma, yani unutturma, tam tersine adaletsizliği ve kötülüğü besleyen bir hastalık. Biri kişisel bir yarayı iyileştirmeye çalışırken diğeri toplumsal suçları örtbas ediyor. Nevzat'ın adaleti bulması için hatırlaması şart, tıpkı toplumun olduğu gibi. Ahmet Ümit'in ustalığı da tam burada devreye giriyor. Polisiye bir kurgu üzerinden günümüz Türkiye'sinin en can yakıcı gerçeklerini ayna tutuyor. Roman aslında son yıllarda haber bültenlerinden düşmeyen meselelere parmak basıyor. Hani şu vatandaşlık alıp ülkemize yerleşen yabancı mafya liderleri, gençler arasında salgın gibi yayılan sentetik uyuşturucular, devletin içine sızmış çürümüşlük ve o meşhur cezasızlık zırhı. Nevzat'ın adalet ve kişisel intikam arasındaki o ikilemi de aslında tüm toplumun yaşadığı bir gerilimi yansıtıyor. Peki bu kadar katmanlı, bu kadar güncel bir roman okurlardan nasıl bir karşılık buldu? Gelin yavaş yavaş toparlayalım ve kitabın bıraktığı etkiye bir bakalım. Kitap genel olarak okurlardan tam not almış diyebiliriz. Özellikle kişisel bir hikaye üzerinden toplumsal sorunlara bu kadar cesurca değinmesi çok övülüyor. Ama tabii ki eleştiriler de var. Bazı okurlar kurguyu biraz tahmin edilebilir, sonunu ise zayıf bulmuş. Hatta kimileri yazarın artık alıştığımız Başkomiser Nevzat formülünün pek de dışına çıkmadığını söylüyor. Ve bu incelememizi romanın tam kalbine yerleştirdiği o yakıcı soruyla bitirelim. Gücün, yolsuzluğun ve kötülüğün kol gezdiği bir çağda, yani yırtıcıların zamanında, geçmişi hatırlamak ve unutturmaya direnmek, adaleti sağlamak için elimizde kalan tek silah olabilir mi? Bence üzerinde uzun uzun düşünmeye değer bir soru.